Lozanovic çok kızarıyor, bir de Rize'de anlatsana o hikayeyi, Rize'deki kaşın Aynen. yanma hikayesi. Kaşın ha. Hikayesi. Her şeyi anlatıyorum anlat, ya. Anlat, her şeyi anlat oğlum. Arkadaşlar, saçı kestireceğim tamam mı? Erkek kuaförüne gittim, neyse saçımı açı kestirdik en son. Ya doğal hali yani, insanların burasında kıl çıkıyor ister istemez. Ben de onu aldırayım dedim tamam mı? Dedim abi adam var mı? Adam bitti kardeşim ya dedi. Ondan sonra tamam abi dedim. Ben de takıntı yaptım şimdi. O Aklıma kurdum yani kaşlarımı falan aldırın ortasını diye. Öyle kafamda kurunca aldırmak istedim şimdi. Neyse fındıklı 3-4 tane zaten kadın kuaförü var. Fazla kadın kuaförü yok. Bir tanesine gideceğim dedim en yakın olan bir yerde. Yol üstündeydi zaten ara yolda bir yerde. Tam gidiyordum önünden geçeceğim. Lazona değil mi o dediler tamam mı? Koşa koşa kaçmış. Lazona değil mi o dediler. Ben <laughs> utandım zaten, utana utana Kadın Kuaförü'ne zaten direkt, direkt hiç soru var sormadan oradan da U'yu çektim. <laughs> Neyse, ondan sonra gittim bir tane arka sokakta var ama hiç kimsenin uğrak noktasında değil, kimse beni görmez. Hani karizmayı da çizdirmek <gülüyor> istemiyor adam <laughs> hani, evet, kadın Lazada Kadın Kuaförü'ne geliyor şimdi, biliyor bizim izleyiciler <laughs> onu yakalasa <laughs> bize direkt atacaklar. Anladın <laughs> <mı? Arada daha gülüyor> sonra Ben bunların ağzından düşemem bir daha diye hiç şey yapmadım, riske atmadım kendimi. <laughs> Ondan sonra girdim bir tane kadın kuaförüne. İçeride müşteri müşteri hiçbir şey yok. Dedim merhaba ablacığım dedim. Erkek kuaförüne gittim daha demin dedim. Ağdaları bittiği için dedim kaşımın ortasına aldıramadım. Hani açıklama da yapıyor. Heh. Hani ben erkek ben kuaförüne erkek gidiyorum. erkek kuaförüne gidiyorum ben <laughs> kadın kuaförüne gelmiyorum şekli. Neyse gittim. Dedim anlattım kendimi böyle erkek kuaföründe dedim ağda bitmiş. Benim rica etsem dedim rica etsen benim sadece kaşımın ortasını alabilir miyiz dedim. Tamam dedi ablacım sıkıntı yok dedi. Zaten içeride kimse yok gel alalım iki dakika dedi. Neyse içeriye gittim oturdum. Ondan sonra arkadan... Arkadan denir. Bir, çırak bir denir? biri çırak Kalfan olur mı denir? Kalfa Ne denirse He, Arkadan bir şey denir. biri yükselmiş. <gülüyor> Aa! <laughs> Lazona değil mi o? <laughs> arkadan birisi geldi. Aa dedi. Benim kuzenim seni çok izliyordu Sizi çok izliyordu dedi. Sizin hayranınız dedi. Ne olursun dedi. Fotoğraf çekip atabilir miyim dedi seni dedi. Öyle değil de şimdi ben de şey yapamadım hani... Yok kardeşim ne fotoğrafı ya falan da diyemedim tamam mı? Dedim sıkıntı yok olur dedim. Benim için bir problem yok dedim. Fotoğraf çekildik orada? Ben oturuyorum, fotoğrafta da bekliyorum. Kadın kuaförün içerisinde selfie çekildik. Neyse, ondan sonra öyle konuşmayı yapınca kız kadın şu oldu. Berber abla heyecan yapmış Heh, oradan Berber sonra. Berber abla dedi ki, bu ünlü mü? Ne ya? Falan. Hani kimsin sen? Kızın gitti, kim o dedi, nereden tanıyorsun sen? Hani kuzenin nasıl hayranı falan dedi. Abla dedi, bunlar YouTuber dedi. Canlı yayın falan da açıyorlar dedi. Bayağı dedi, ünlüler falan dedi. Öyle deyince kadın böyle yaptı. Nasıl ya? <laughs> Ben şimdi bir youtuberın dedi kaşlarını mı alıyorum burada <laughs> ya <yani>, tamam mı? Tüylerim diken diken Allah. Öyle olunca ben zaten gördüğünüz gibi oldum. kıpkırmızı kırmızı oldum orada tamam mı? Dedim ha burada da yakalandık anasını satayım. Neyse kaşımı maşımı alıyor. Ağdayı getirdi. Benim zaten cildim şey. Ben duşa gireyim çıkayım kıpkırmızı oluyorum zaten. Dışa gireyim dedim 70 derece suyla duş alıyor amına. En sıcağı alıyor. Adayı bir koydu. Ben zaten yandığını anladım ama karizmayı çizdirmek için filan da yapmıyorum anladın mı? Bekledim orada. Ondan sonra adayı çekti ben aynadan kendime baktım. Burası nokta gibi Oo. kıpkırmızı böyle. <laughs> arabayla Başvardan buraya bir geldi. <laughs> arabayla aldım bir baktım. Kaşının ortası bildiğin şöyle <laughs> Üçgen şeklinde Lidli bir şey vardı arkadaşlar. Neyse krem plan sürdük. Artısı Arde gün baktım soyuluyor burası. Yani denizde soyarsın yanarsın da soyulur ya. O şekilde soyuluyor burası. Ondan sonra geçti herhalde bir şey yani kalmadı Geçti ya. geçti şu an bir şey yok. Ülük burada kırmızı belli oluyordu. Şu an baksana bir şey kalmamış. hafif yani, belli oluyor soyuluyor. belli olmuyor ya. Neyse kadın işte heyecanlanmış. <laughs> Lazona'yı yakıvermiş. Özetle. <laughs> Hadi bakalım devam ediyorum. Bu...